Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte büyük mücadele maçı atacağız arkadaşlar. İşte 100 elmas
Ya sen geri zekalı mısın?
ödedik. İlk önce rakibin saldırmasını bekliyorum derken saldırdı bile. Biraz vursun vursun vursun. Kötü oldu. Hadi biraz daha git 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 git. Etkiler mi? Güzel. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Tamamdır. Şöyle uzaktan bir vursun bizimkisi. Güzel. Güzel. Bir tane daha. Maalesef bizimkisi de öldü. Ya burada sakin kalmak çok önemli. Şöyle cadıyı arka planda oynatıyorum. Önüne dev iskeleti atacağım. Bakalım bakalım. Gönderdim dev iskeleti. Bu biraz kötü oldu. Hadi hadi hadi. Çok iyi. Çok iyi. Hadi. Evet. Tam istediğim gibi oldu. Koç göndereyim mi? Biraz bekleyeyim bence. Mega Şövalye'yi göndereceğim. Hayır, hayır, hayır. İyi tuttu da. Çok kötü oldu ya. Yani çok kötü oldu. Çok kötü oldu arkadaşlar ya. Çok hatalı oynadım ya.
Şöyle engel olabilirsek. Hadi biraz git, ileri git. Hadi. Güzel, güzel, güzel. Alsın, hiç sorun değil. Çok güzel, çok güzel oldu. Evet. Ha, bir an dedim kaybettik de iyi toparladık. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? İlk maçımızı bence güzel aldık. Ben şöyle. Aslında bu turnuvada 3. Maçımız. Hadi bakalım nasıl olacak? Thiago. Böyle bir ilk önce koç gönderiyorum ki kartları neler onu öğrenmek istiyorum. Tamamdır. Şöyle bir gönderelim bakalım neler olacak. Tamam, güzel. Şöyle koçu gönderiyorum. Şöyle dev iskeleti gönderdim arkadaşlar. Biraz şey yapar. Savunma da yapabilir. Güzel bir saldırı da yaparsa güzel olur. Şuralarda falan durursa güzel olur yani. Hadi biraz ilerle lütfen hadi. Neyse neyse güzel. Sorun yok. Sakin oynamaya çalışıyorum. Biraz kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Hadi vur. Çarpan hadi ya. Geç gitti ya, inanmıyorum ya. Bunun dezavantajı tek tek vurması çok kötü ya. Tek tek vuruyor abi ya. Maalesef bir kule gitti.
Yok, maalesef bu oyun kaybettik ya. Çok sinirim bozuldu ya. Gerçekten çok sinirim bozuldu. Saçma sapan kaybediyoruz ya. Saçma sapan ya. Yok abi, kaybettik, şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Çok sinir bozucu ya. Bu Clash Royale'de en nefret ettiğim şey ya. Böyle saçma sapan kaybediyoruz ya. Çıldırıyorum ya. Gerçekten çıldırıyorum. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Oyun niye gelmedi ya? Galibiyetimiz maalesef hala 2. Şöyle oyun başına yine bir koçu gönderiyorum. Bakalım hangi desteleri var. Güzel bir oyun kazandık ya. Rakip biraz aptal gibi gözüküyor. Hemen bir koç gelse çok güzel olurdu da biraz geç geldi. Bakalım ne kullanacak. Neyse. İyi ya, idare eder. Şöyle şuraya doğru bir anlam ifade etmese de öylesine kullandık zaten. Hadi bakalım. Şöyle yapsak nasıl olur acaba? Neyse biraz geriden mi oynasam? Hadi be. Çok güzel, hadi. Çok güzel. Hadi bir dokunsa bile yeterdi ya. Dokunsa bile yeterdi ya.
Şu an çok garip bir yere gidiyor oyun. Ben de anlamış değilim ama bakalım bakalım neler olacak. Merakla bekliyorum neler olacak. Hadi ya, hadi ya, vur ya. Vur. Güzel güzel. Biraz kötü oldu ama. Hadi git biraz daha, bitmiştir abi. Oyun bitmiştir. Hadi bitti bitti. Az az bir şey daha. Bence tamam, etkiler ya. Oradan etkiler mi? Etkilemedi, inanmıyorum. Çok iyi. Çok iyi. Bak bu oyun kaybedersek sinir krizi geçiririm ya. Ya ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Hiçbir şekilde anlamış değilim ya. Çok sinir bozucu ya gerçekten. Şu an her şeye basıyorum yani. Ne gelirse basıyorum. Şu an kaybedersek zaten ben büyük ihtimal oyunu sileceğim yani. Bu kadar da olmaz ya. Abi bu kadar da olmaz ya. Hayır ya. Abi çok saçma ya. Hadi. Vur. Ya inanmıyorum, hadi vur. Şaka gibi ya, şaka gibi. Çok iyi kazandık var ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın.